Evet, pandemi dolayısıyla zor günler geçiriyoruz. Bu dönemde herkes evlerinde. Böyle kısa bir video çekmek istedim sizler için. Geçen sene bu dönemde Balat'taydık, Cidde Balat'taydık, Suudi Arabistan'daydık. Videolarımı izleyenler oradan göreceklerdir. Yine eski bir tarihi kent dokusunun içerisindeydik. Bugün de Fener Balat'tayız, İstanbul'dayız. İstanbul'un en eski semtlerinden bir tanesindeyiz. Fener Meydanı'nda çok bir küçük süslü köşe yapısının iç mekanının nasıl dönüştürüldüğünü, nasıl keyifli bir mekana dönüştürüldüğünü sizlere göstermek istiyorum. Mekanın tasarımcısı şu an yanımızda değil ama bizlere sağ olsun kapılarını açtı. Selin Demir, seaarchitects'ten. Kendisi ben Mimar Sinan Üniversitesi'nde asistanlık yaparken mimarlık bölümünde öğrencilerimizdendi. Çok da keyifli işlere imza atıyor. Özellikle eski eserlerin dönüştürülmesi, iç mekanların dönüştürülmesi konusunda. Burada da bütün detaylara tek tek önem vererek, özen göstererek harika bir iş çıkartmış. Sizlere birazdan bu iç mekanı göstermek istiyorum. Dışarıdan başlayaraktan içeri doğru kat kat her mekanda neler var sırasıyla anlatacağım. Bu videoda sizlere bu çalışmayı göstermek istiyorum. Evet, böyle küçük bir merdivenle yükseltilmiş bir sahanlığa geliyoruz. Burada bir çeşme bizi karşılıyor ve kapı zili. Bu ahşap kapıdan içeri girdiğimizde de bambaşka bir dünyanın içerisine adım atıyoruz. Döşeme burada gördüğünüz küçük bir cam pencereyle harika bir şekilde tamamlanmış. Hemen girişte bir galeriyle üst katlara ulaşabiliyorsunuz görsel olarak. Volta döşeme ve aydınlatmaları hemen tuğla duvarı ile beraber açık döşem yapılmış tesisat bakır borularla eski sistemlerdeki gibi, eskiden olduğu gibi açık döşem yapılmış bir tesisat ve giriş kapısının üstündeki ışıklık bir pencere ve solunda bir pencereyle bizi karşılıyor. Bu mekanda hemen yan tarafta dışarıda bir çikolata kurabiye dükkanı var. Orası sokağa hizmet ediyor. Hemen bu merdivenden yukarıya doğru çıkıyoruz. Merdiven köşelerindeki nişler özellikle Aydınlatmasıyla, buradaki sanat eserleriyle mekana ayrı bir hava katıyor. Hemen burada bir toplantı odası gibi. Burası ofis olarak kullanıldığı dönemde zannediyorum. Ahşap döşemeler ve gerçek volta tavanla tuğla duvarları tamir edilmiş, restore edilmiş. Burada bir toplantı masası görüyorsunuz. Hemen buradan da şöyle bir sokağa bakmak mümkün. Hemen karşısını görebiliriz. Şu şekilde devam ediyorum. Kesintisiz bir video çekmeye çalışacağım. Arada hatalar olabilir. Artık izleyenlerin onun kusuruna bakmasınlar diyorum izleyenler için. Burada da yine bir niş cam raflarla özellikle tamamlanmış. Bu yükseltilmiş kattan sonra bu galeriyi göstermiştim. Üst kata bağlayan merdivenle beraber devam ediyoruz. Burada yine bir köşe detayını görüyorsunuz. Hemen bu tarafta da bir nişle tekrar bir büstle bir heykelle tamamlanmış. Burası yaşama mekanı. Yani birinci kat diyebiliriz. Girişin üstü. Burada bir kitchenette, küçük bir mutfakçık düşünülmüş. Kahve, küçük çay içmek için. Binanın gerçek mutfağı da bodrum katta yer alıyor. Onu da size daha sonra göstereceğim. Burada bir okuma köşesi, kütüphane tasarlanmış. Hemen şöyle bütününü göstermeye çalışacağım. Nefis bir kitap okuma köşesi. Herhalde burada vakit geçirmek dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi olur diye düşünüyorum. Sokağı ve meydanı göstermeye çalıştım. Burası da evin oturma salonu diyebilirim. Oturma odası gibi. Her tarafı pencerelerle, kemerli pencerelerle ve ahşap tavan ve ahşap döşemeyle donatılmış bir mekan. Buradan yine dışarıya şöyle bir bakış atmak istiyorum. Keşke bu meydanda arabalar park etmese ve tamamen yayaya ait bir meydan olabilse diye de küçük bir mesaj verelim. Buradan Fener'deki sokakları görüyorsunuz. Tavana şöyle bir kısa bakmak istiyorum. Çıtalı ahşap göbekler etrafında böyle biraz mesleki detay gibi oluyor. Köşe furuşları ile beraber, köşe silmeleriyle beraber ahşap bir tavan burada işlenmiş. Burası zannediyorum yenilenmiş bir köşe. Bu ahşap kemerler döşemeyle uyumunu gayet güzel yakalamış. Şu şekilde devam ediyorum. Burası bir güneş biraz ters geldiği için mutfakçık kitchenette diye tanımladığımız köşe salona hizmet ediyor. Burada da bir tuvalet yer alıyor.
Şöyle bir hızlıca bakabiliriz bu köşeye de. Şu şekilde devam ediyorum. Bir üst kata çıkıyoruz. Tekrar merdiven holünden. Dar bir merdiven ama eskiden bütün merdivenler aşağı yukarı Fener'de, Balat'ta, Beyoğlu'nda, Galata'da merdiven boşlukları bu şekilde yapılmıştı. Çünkü mekanlar ve parseller çok dardı. O yüzden merdiven gayet güzel kotarılmış, onarılmış. Burada bir takım el yazması eserleri görüyorsunuz. Osmanlı'dan kalan bir takım tarihi belgeler diyelim. Ne olduğunu uzmanlarına bırakalım. Bu kata geldiğimizde yatak odasındayız. Yatak odasında aşağıda gördüğünüz o küçük kütüphane olan kısım burada bir kendini antik bir dolaba bırakmış. Antika bir dolaba bırakmış. Hemen karşıda radyatörü görüyorsunuz. Bunlar da eski petekler. Burada bu şekilde kullanılmış. Bu tarafa doğru döndüğümde de yatak odasını sizlere gösteriyorum. Yatak odasından ileriye doğru gittiğimde de burada yine bir duvar nişi. Antikacıdan eskiden alınmış eserlerle, belki ev sahibinin ona ait olan eski eserlerle tefriş edilmiş, donatılmış bir mekan. Kapıyı açtığımızda da bizi banyo karşılıyor. Burada gayet naif, minimalist diyebileceğimiz tarzda armatürleri özellikle seçilmiş. Mermer bir malzeme ve üzerinde harika bir patinalı sıvayla oluşturulmuş banyo mekanını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Detayları da çekerekten yatak odasından bu şekilde çıkıyoruz. Yukarıya doğru gittiğimizde, yukarıya doğru çıktığımızda da burada bir artık teras katı var. Terasa ulaşıyoruz. Terasa çıktığımızda da bizi harika bir Haliç manzarası karşılıyor. Şöyle göstereyim. Bu boşluktan da Haliç'i, karşıdaki eski tersanenin şu anda bir dönüşüm projesi gerçekleşiyor. Bunu görüyorsunuz. Burada bir gölgelik eleman hafif basit bir strüktürle düşünülmüş. Buradan baktığınızda da Fener Rum Lisesi'ni ve diğer eski binaları görüyorsunuz. Umarım sesim çıkıyordur. Doğru geliyordur. Şu anda şöyle bir size Fener manzarası göstermeye çalışıyorum. Hemen karşı köşede restorasyonu yarım kalmış bir proje var. Epey uzun zamandır etrafı İskeleyle çevrili ama sokakları da şöyle görmek mümkün. Şu şekilde size etrafını da göstereyim. Şimdi hızlıca şöyle bir bodrum kata doğru iniyorum. Bodrum katta da mutfağı gösterip şöyle bir bütün mekanları göstermiş olacağım size. Merdiveninde belki şöyle inerekten tekrar mekanları hatırlayabiliriz. Bu şekilde devam ediyorum. Bir kat indim. Her katta ayrı bir yaşam, yani her kat ayrı bir işleve cevap verecek şekilde tasarlanmış. Mekan bunu gerektirdiği için. Bodrum katta ise bir mutfak tasarlanmış. Burası benim çok hoşuma gitti. Özellikle hem girişi görmesi hem bir ara kat olması, diğer katlara dağılması sebebiyle özellikle aydınlatma elemanlarının seçimi, döşeme malzemesi seçimi, duvarlarda kullanılan aksesuarlar ciddi anlamda mekana hoş bir hava katıyor. Böyle devam ediyoruz. Şu şekilde bodruma doğru iniyoruz. Bodrum katta da bu evin mutfağı nerede diyenler için bodrum katta da mutfak düzenlenmiş. Mutfağı da şöyle gösterelim. Burada da mutfak ve ısıtma ile ilgili kombi bulunuyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Benim sizlere seaarchitects'in Selin Demir'in tasarladığı Fener Balat'taki evin iç mekanları ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Binanın dışarısında dış cephesiyle ilgili çekimleri de bu videonun sonuna ekleyeceğim.
Balat'ın tarihi dokusuna ait de birkaç video size kısaca göstermek istiyorum. Buradan cumbalı kagir binaların arasından sahile ulaşıyorsunuz. Ve buradan da sahil yoluna ulaşıyorsunuz. Şöyle bir dönecek olursak da eski binalarla ilgili çalışmamız burada sona eriyor.